Ya ne oluyor babacan be? Ödümü patlattın ya.
E şimdi bunlar benim odamı toplayacaklar. Yatağın altındaki bütün dergiler, kasetler babamın eline geçecek.
Neden korkuyorsun ki?
Aralarında muzur neşriyat var belli ki.
Doğru. Mesut Yemişçi benden sapık. Hayatta geri vermez. Hemen eve gitmem lazım. Tertip. Bizim kaç ayımız var?
Sen gidene kadar kardeşin doğmuş olur oğlum. <laughs>
Hay Allah, ne yapsam? Kaçsam mı ya, sen bilirsin.
Ya dur babacan ya. Oo.
Beyler hadi yatma vakti, uyumaya.
Ya ne yatması be abicim? Saat daha 9 değil mi ya?
Evet.
Tahir Yüzbaşı dedi oğlum. Hadi.
Ya abicim şu adamdan da bir rahat yok yani.
Hadi babacan hadi.
Yani bu adam Pazar akşamı bile bizi erkenden yatırıyor ya.
Dur be.
He ya. Of.
Olacak şey. Yürüyor, yürüyor.
Cumbo. Tamam mı, tamam mı?
Ne oldu, yediler mi?
Yediler yediler. Her şey hazır mı?
Hazır olmaz mı ya? Hem Cemal'in hem Tosun'un ödü pörtleyecek vallahi.
Alçak Tosun. Bana pastırma yedirmezsin ha.
Dert etme be Hamza. Ha? Birkaç güne döner Bağdat'tan. Altı üstü nakliye uçağıyla gitmiş.
İnşallah babacan inşallah.
Ya ben bittim ya. Ne halt yiyeceğim lan ben?
Ne oldu be?
Ya 7 ay sonra kardeşim oluyor.
Ne var be?
Ay şimdi bir de onun bana altını temizlettirirler.
Ben değiştiriyordum valla.
Ha, zor zor.
Ya sütü içtikçe leş gibi kokuyordu ama.
Ama böyle güzel olur.
Bu ne böyle ya?
Yumuşak yumuşak.
Yatağın içindeki ne böyle?
O ne be?
Uy kibil kibil ediyor.
Ana!
Yazık be, günah be.
Elif bu.
Ne oluyor çocuklar?
Hayır karakol. Hayır karakol. Hayır karakol.
Sen de mi geldin buraya?
Gel yavrum gel.
Hoş, Cumbo hesapta bunlar yoksun.
Gel gel korkma gel.
Kuş, köpek. Bak bir daha benimle uğraşma. Görürsün bak.
Parasını da getirmiş lan.
Ne oluyor burada? Ne arıyor bu köpekler burada?
Şey, biz bilmiyoruz komutanım. Biz yeni geldik koğuşa.
Kimin yatağı bu?
Benim.
Ne işi var bu yavru köpeğin bu yatağın içinde?
Bilmem komutanım. Kendi girmiş herhalde.
Koğuşçu.
Şakir Kartopu Tekirdağ, emret komutanım.
Ne işi var bu köpeklerin koğuşta? Ha?
Şey komutanım, bu yavru köpek üşümüş dışarıda. Biz de Gökhan arkadaşımla hasta olmasın diye içeri aldık. Tabii anası babası da gelmiş, merak etmiş.
Üşümüş diye köpeği içeri aldınız ha? Bak sen. Neyi çocuklarsınız siz öyle?
Çok üşüyordu komutanım, dayanamadık vallahi.
Hayırseverler Derneği mi burası?
Ulan var ya, Seyit aklı neydi be ya.
Ne bileyim oğlum Tahir Yüzbaşı'nın geleceğini.
Ulan ne kötü vurdu insafsız. Sızlıyor vallahi.
Hiç konuşma sus. Bana iki tokat attı. İki yanağım birden yanıyor vallahi.